Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayalım. Artık böyle koyun otarıyorum. Böyle ilk günüm bugün koyunlarda, böyle güzel bir de video çekeyim istedim. Issız dağlarda. Ata bindim. Evet. Biraz koyun da aşağıdan geliyor. Kuzenim getiriyor. Şimdi koyuna böyle baktığımızda durumu olarak tabi biraz zayıf kalmış koyun. Bazı koyunlar yani koça gelmeye bilirler. Çok aşırı zayıflar. Koyun kuvvetli olunca yani biraz daha iyi, direnci yüksek. Etli olunca daha erken koça geliyor. Bunlar da böyle. Bugün yabandayız. Bakalım daha keçileri falan görüntüleyebilecek miyiz? Artık belki böyle koyun videoları gelebilir. Eğer koyunlara gidersem sürekli daha yeni. Ot durumuna baktığın zaman çok daha iyi bir ot yok yani burada. Şu büyük tepenin arkasında hiç hayvan otlamamış. Oralara götürürüz ilerleyen günlerde.
Bu koyun hala sağlıyor yani arkadaşlar. Her gün sağlıyor. Günde bir öğün. Yorulduk arkadaşlar. Çok dik rampalar, yani düz yok. İster istemez yoruluyoruz. Bir tane gıdin de boynuzu kırılmış, tele mi takmış ne? Sallanıyor, onu da çekmemiz lazım. Herhalde ki uzun zamandır öyle uğraşmamışlar hiç. Çaresine de bakacağım. Şöyle. Geçen sefer şu tepede dağ keçilerini görmüştüm. Ama şu an oradalar mı bilmiyorum. Şu kayalıkta onların yeri zaten. Sadece keklik sesi var burada. <laughs> Başka hiçbir ses yok. Buraya gelene kadar yorulduk. Şurada eski yatak yerimizde akşam burada yatırıyorduk. Burada bir çadır kurmuştuk. Suyun güzelliğine bakın arkadaşlar. Doğal taşlardan çıkan su.
Burada suyu doldurayım gideyim. Çay iç. Öğle yemeğimizi yeme vakti. Çayımız yavaş yavaş kaynıyor. Bizim demlik biraz antik olduğu için bundan dolayı kapağı sürekli hava alıyor. Yamulmuş heybede kala kala.
Burada hayvanlar suyunu içiyor. Şu bölgeden geliyor. Şuradan geliyor. Şuradan geliyor. Burada bir şekilde içim yapıyor. Re. Evet arkadaşlar. Da artık yavaş yavaş atın yanına doğru gidelim. Oradan da eve gideriz. Oğullara gideriz. Orada da Rüzgarlar da bayağı bir esmeye başladı. Rüzgarlar son darbeyi vuruyorlar. Yani sonbahar rüzgarları bunlar artık. Yani şu gördüğünüz otları artık kurutuyorlar. Yeşilden sarıya çeviriyorlar. De bayağı bir yayılmış ama. Arkayı getiriyorum. Bulutlar da çıkıyor. Herhalde yağmur mu yağacak? Yağmur yağarsa kötü. Hep ıslanırız. Havaları güneşli diyebildiğimiz için yağmurlu kalmadık.